BİM'den aldığımız LX3525 modelli mini fırınımızı kullanım deneyimlerimizi size anlatacağız. Evet.
Hayatım öncelikle bir kere fanlı. BİM'deki bütün fırınlar fanlı olarak gelmiyor. Ben çünkü fırın eksiğim olduğu için evimde çok aradım. En son fanlı bir fırın geldi. Bunu da aldım ama beni mutlu etmeyen bir şey var ki içinin ışığı yok. Pişirirken neyi ne kadar pişirdiğimi göremiyorum. Ama içinden iki tane güzel tepsi çıktı. Bütün fırınlardan çıkıyor gerçi ama iki tane olmuyor her fırında. İki tane çıkmasını çok sevdim. İçinin ışığı olsaydı daha da çok sevecektim ama yokmuş.
Evet, içi 40 litre arkadaşlar.
Aynen iç hacmi bayağı geniş. Hatta ben bugün bir tane borca yaptım. En büyük borcamım da onu göstereyim. Yani şu boyda bir borcam içine rahatlıkla sığıyor. Hatta biraz büyük daha olabilirmiş. Pişirmesi de bu şekilde ama kontrollü bir şekilde pişirirseniz böyle oluyor sadece. Yoksa kurabiye deneyimimden onu da göstereyim. Bildiğiniz yanıyor bir anda. Çevirmeniz gerekiyor. Yani arka tarafı daha çok pişiriyor bunun. Ön tarafı daha az pişiriyor gibi. Altları yanıyor. Alta çok yakın tutmadım aslında ızgarayı. İki şeyin ortasında bıraktım. Ona rağmen altları çok hızlı pişiyor. O yüzden belli bir süre sonra alttaki fanı, yani şuradan bunu kapatmanız gerekiyor. Sadece üste çevirmeniz gerekiyor. Yoksa direkt yanıyor pişirdiğiniz şeyin altı.
Evet, mini fırınımız dakikalı, dereceli ve
Bu ses ayrıca güzel.
altlı üstlü fan devreye girmesi için şu fan işaretini çevirmemiz gerekiyor. Fan çalıştığı vakit yandan dumanlar çıkıyor. O da içerideki hava sirkülasyonunu,
Biraz da sesi fazla hayatım. Onu gösterelim bak, fişine takıp bir kez sesini. Çünkü rahatsız eden fazla sesi. Şöyle bir fanını çalıştırayım.
evet, yani normal derecede bir ses diyebiliriz.
Bittiğinde de böyle bir uyarı veriyor dakikası. Her fırında olduğu gibi. O çok ekstrem bir olay değil tabii. Bugün yaptığım kurabiyenin, yani bunu kontrollü pişirdiğimde bu şekilde altı ama yine de yanmıştı. Dediğim gibi altları çok hızlı yanıyor. Kontrol etmeniz gerekiyor. Üstü de yani köşede kalan, arkada kalan üstler bu şekildeydi ilk tepsinin.
Peki kaç derecede yapmıştın?
Ben bunu 180'e almıştım. Çok fazla. Yani tarifte 180 yazıyordu. 180'e aldım ama fazlaydı. Sonradan düşürmek zorunda kaldım. Çünkü çok hızlı pişiriyor. Yani 5 dakikada falan pişti bu kurabiyeler.
Evet, mini fırın haliyle et pişirme özelliği olduğu için ve bayağı da bir güçlü olduğu için biraz derecesini 5 ya da 10 derece küçültmek de fayda var diye düşünüyorum. Ve bazı pişirme dakikaları ve sıcaklıkları var. Mesela yaş pasta 175 ila 200, 20-25 dakika diyor. Kek, o da aynı şekilde. Pirinç mesela 240'da ve yarım saat 45 dakikada pişer diyor. Kuzu eti, dana eti, piliç çevirme tarzında şeyler yapabiliyorsunuz. Ama içinden çevirme aparatı çıkmadı bunun, BİM'de satılanların.
Büyük ihtimalle bunda o özellik olmadığı için çıkmamıştır. Çünkü kullanma kılavuzunda var. Bir üst modelinde olabilir bu özellik.
Evet.
Bizde çıkmadı. Onun için ayrıca üzgünüz tabii. <laughs>
Evet ve dijital ekran da yok ama bazı internet sitelerinde satılanlar da var. Fiyatına gelecek olursak biz bunu 300 TL'ye aldık. İnternette 300 ila 400 civarı arasında fiyatlandırma var. Bence iki kişiye yetecek bir mini fırın.
Ya fazla bile, hatta 300 TL için dijital gösterge, ne bileyim, ışık lüks değil bir kere. Işık olmak zorundaydı. Onun için bir puan kırdım ama dijital gösterge 300 TL için aranacak bir şey değil. Biraz daha bütçemizi <laughs> düşürdüysek, kolum çarptı pardon. <laughs> Düşürdüysek bütçemizi, böyle bir fırın gayet her yemeği yapılabilecek bir fırın.
Şimdi turbolu olması en büyük avantaj. Çünkü turbo demek içerideki hava sirkülasyonu ve sıcaklığı dağıtarak pişiriyor ve gayet güzel. Yani 300 liraya güzel bir özellik. Tavsiye ediyor muyuz? Bence ediyoruz.
Zaten beğenmeseydik biz BİM'den bunu alırken bütün BİM'ler yapıyordur büyük ihtimalle. Denedikten sonra götürüp iade edebiliyorsunuz. Siz de fırın alırken baktınız ki güzel değil, yani bir kek koyun mesela, aynı pişirmiyorsa her yerini, ki ben bunu denedim, kek pişirdim ilk eve gelir gelmez. Kendi tepsisinde pişirmedim, tepsisi kirlenmesin, götürürken sıkıntı olmasın diye bir tane kek pişirdim bir tepsi. Baktım güzel pişiriyor, iade etmedim ama eğer güzel pişirmiyorsa iade edecektim. Memnun kaldığım için hala bende.
İnternette forum sitelerinde en çok buradaki fitillerden şikayet edilmiş. Ama fitiller çok sağlam durmuyor. Ama herhangi bir sıcaklığı dışarıya da vermiyor. Kullanıp ileriki videolarda belki bunun size videosunu çekeriz. Gayet iyi yani. Memnunuz. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Yorum yaparsanız da ayrıca seviniriz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hoşça kalın.